Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşi nasıl indireceksiniz? Kazandığım tecrübeleri sizinle paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi ilk günlerde çektiğim videolar bir anda yüklenme olduğu için Epic Games'i açamadık. Şimdi sitemiz bu, epic games nokta com. Bu siteden bahsetmek istiyorum. Steam cüzdana bu rakip olarak çıkmış bir site. Burada Premium Edition yazan G T A ücretsiz kap dediğinizde, tıkladığınızda size devam et butonu çıkıyor. Oraya da devam et diyorsunuz. E, bu size bir milyon dolar G T A Online bonus parasını verecek. Online oyunun içinde kullandığı hesaba yansıtılması işte yedi on gün içinde bulunabilir diyor. Fakat Türkçe yama eklediğiniz zaman online oynayamıyorsunuz. Ben Türkçe yama videosu ekledim. Oraya uyarı da yaptım. Sabitledim. Türkçe yama yaptığınız zaman online oynayamıyorsunuz. Online'da bir milyon dolar size G T A parası verdiğinde jetler alabilirsiniz. Özel işte uçaklar alabilirsiniz. Helikopter ne varsa alabilirsiniz. Burada önemli olan şey şu. Herkes şu soruyu soruyor. Abi işte ben bunu indireceğim, yerim yok veya daha sonra indirebilir miyim? İndirebilirsiniz. Mantık şu. Siz buraya vardıktan sonra şu anda bu siteyi açabiliyoruz. Eskiden açamıyorduk. beş yüz hatası veriyordu. Gateway hatası veriyordu. Buradan satın al diyorsunuz. Zaten var diyor ya. Satın al dedikten sonra aynı nasıl biz oyun alıyoruz? Bakın göstereyim size. Hani nasıl bir oyun alırız? O şekil ama sıfır lira ödüyoruz. Farkı bu. Bakın. Alınan diyor mesela. Mağazaya girelim. Başka bir oyuna bakalım. Heh. Mesela diyelim ki ben bunu alacağım. Bu oyunu alacağım diyelim ki. Mesela bak yüz altmış lira. Şimdi satın al diyorsun ya. G T A'da da aynı şekilde. Şimdi satın al dedikten sonra senin mail adresine vesairene lütfen bekleyin diyor ya, ödeme çıkartıyor mesela bakın. Kupon altmış liralık da kupon verdi bana. Bilmiyorum neden verdi. Herhalde G T A'yı aldığımız için verdi. Şu an bunu yüz liraya alabiliyoruz. Mesela İninal'la ödeyebilirsin. İşte İş Bankası, Ziraat Bankası, kredi kartı hepsiyle ödeyebiliyorsun. Bu şeyi alınca altmış lira bize bonus verdi herhalde büyük ihtimal. Şimdi buradan e, G T A ücretsiz kap dediğinizde satın alma işlemini aynı nasıl para veriyormuş gibi demin gösterdim ya, satın al dediğinizde yirmi bir Mayıs'a kadar satın alıyorsunuz. Mail adresinize fatura geliyor ve burada kütüphane bölümü var. Bu arada e, bunu Epic Games'i indir deyip bilgisayarınıza Steam cüzdan gibi indirirseniz daha iyi olur. Çünkü buradan şöyle e, bir şey, şu şeye girelim.
Pardon, yanlış oldu. Şimdi bunu aldıktan sonra bazıları web sitesinden giriyor. Benim yapmış olduğum gibi. Ücretsiz kap diyor ya. Mesela burada görüyor. Almış aslında, halbuki bilmiyor. Zaten var diyor. Peki nerede diyor zaten var. Bakıyor, göremiyor. Halbuki indirseniz zaten indirmek zorundasınız şunu. Epic Games'i indir derseniz benim gibi bakın şuradan açıyorsunuz Epic Games'i. Bilgisayara Steam cüzdan gibi indiriyorsunuz. Web sitesi değil bu. Bakın burada kütüphane duruyor. Gördünüz mü? İşte kütüphanede duruyor bu. Yani burada anlaşılması güç nokta şu. Buraya geldik. Biz aldık. Tamam, satın alımı da aldık. Yaptık. Zaten var. Peki nerede? Görüyor musunuz? Mağaza, haberler, yardım. Nerede peki diyorsunuz? İşte burada birinci videomuzda biz gösterdik. Epic Games'i indirmeniz gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir kütüphane göremiyorsunuz. Onu da alırken iki aşamalı doğrulama yaptığınız için muhtemelen cep telefonunuza kod geliyor. Mail adresinize kod geliyor. Muhtemelen de altmış liralık kodu o yüzden vermiş. Burada da ana sayfa sol tarafta gördüğünüz gibi ana sayfa, mağaza, kütüphane var. Kütüphane de burada duruyor. Ha buradan indirmek zorunda mıyım yirmi bir Mayıs'a kadar? Değilsin. Burada durduğu sürece senin bu oyun. İstediğin zaman indirebilirsin. doksan gigabayt, işte doksan, yüz gigabayt de yüz gigabaytlık bir yer olması lazım. S S D'si iki yüz elli gigabayt olanların bilgisayarı yavaşlayabilir. RAM'i fazlaysa bilemem ama bilgisayarları yavaşlayabilir. Çünkü başka işte yaparsa eğer bilgisayarında doksan gigabayt dolu. Benim önerim oyuncular için en az iki terabayt. iki terabayt alamıyorsanız bir terabayt. Çünkü en az on on beş tane buraya oyun yönlendiriyorsunuz. Yani buradaki mantık şu: web sitesinden girdiğiniz zaman Epic Games'i mutlaka indirin. İki aşamalı doğrulama yaptıktan sonra G T A'yı premium şekilde indirin. G T A'yı ücretsiz kapma tarihi de yirmi bir Mayıs'a kadar. Ondan sonra da burada indirdikten sonra, yani satın alımı gerçekleştirdikten sonra online'a da bir milyon dolar G T A parası veriyor. yedi on gün sürebilir diyor. Burada zaten var demesin nedeni, buraya tıklasanız da bir şey ifade etmez. Kesinlikle bunu bilgisayarınıza kurmanız lazım. Onu da bilgisayarınıza nasıl kuracaksınız? Web sitesinin şurasında Epic Games'i indir diyorsunuz. Zaten Epic Games'i indir dediğinizde de bu şekilde alımı gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu ana kadar öğrendiğim bilgiler bunlar. Kurdum. Türkçe yama yaptım. Online oynamıyorum ben. Türkçe yamayı da online oynayanlar yapmasın diyorum. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.